İsmim Şaban Şükrüoğlu.
Şaban Şükrüoğlu. Ee, kaç yıldan beri bu işi yapıyorsunuz? Hasır bilezik.
kırk sene, kırk senedir bu işi yapıyorum.
Kimden öğrendiniz?
Babamdan. Benim babam da, babam da aynı mesleği yapıyordu. O da kuyumcuydu. O da çekirdekten yetişmeydi. Kendi kendini yetiştirdi. Hasiri ben yirmi yaşından sonra babamdan öğrendim. Ondan evvel daha evvel başka bir ustanın yanında çalışıyordu. O hasir yapmıyordu. O başka değişik şeyler yapıyordu. Ali Çölbay var. Onun yanında çalışıyordum çırak olarak. sekiz sene oradan çalıştıktan sonra askere gittim geldim. Ondan sonra babamın yanında hasiri öğrendim.
Peki hasırcılık mesleğinin e, işlevi nasıl?
Şimdi hasir, şimdi hasir, hasir hepsi el yapımıdır.
Yani nasıl yapıyorsunuz hasır bileziği?
Herhangi bir makine yok. Hepsi el yapımıdır. Altın eritilir. Makinede silindirden çekilir. Silindirden çekildikten sonra hadde var. Bizim haddelerimiz var. Çelik haddelerimiz var. Oradan çekilir. Mesela biz hasiri işlediğimiz zaman doksan beş mikron işliyoruz. Telin inceliğine göre. Bir de hasir ebatına göre bu mikron değişebiliyor. Ondan sonra baş kurup teli sarıyoruz. Bizim mülüfelerimiz var, kalıplarımız var. Onlara sararız. Mesela elimizdeki sipariş kaç gramsa ona göre. Kalıba sararız. Kalıptan çıkardıktan sonra gördüğünüz gibi şu an elimde olan bilezik hasir bileziğidir. on sekiz ayar. Tellerine baktığınız zaman teller şurada. Şu kendi telleri hep elle işlenir. Ama bu son zamanlarda bunun dökümünü yaptılar. Yani santrafiş dediğimiz döküm yapmışlar. Komplesi döküm. Döküm yapıldığı zaman döküm pek o kadar kullanışa elverişli değil. Neden diyeceksin kullanışa elverişli değil? Şimdi döküm olduğu zaman hepsi tek parça oluyor. Tek parçadan dökülüyor bir seferde. O döküldüğü zaman, eğildiği zaman kırılma ihtimali yüzde doksan dokuzdur. Bak yüzde doksan dokuz kırılma ihtimali var. Çünkü niye? Döküm olduğundan dolayı esneme payı yok. Ama bizim işlediklerimiz, elle işlenen e, örgü şeklinde işlediğimiz Diyarbakır hasir bileziği kırılma imkanı yoktur. Yani altmış sene, yetmiş sene bunun uzun ömrü var. Devamlı mesela eğildiği zaman düzeltilebilir, kırıldığı zaman onarılabilir. Ama döküm yapılan hasirler, yani döküm yapılan hasirler o şekilde değil, kullanışlı değil. Yani arkadaşlar var, bazıları yapmışlar, döküm yapmışlar ama randıman vereceğini hiç zannetmiyorum.
Peki Diyarbakır Hasır Bileziği'nin e, bölgede en çok Diyarbakır Hasır Bileziği ünlü.
Bu bölgeye ait.
Bu bölgeye ait.
Yani diğer,
Peki bunun farkı nedir? Güneydoğu Anadolu bölgesinde neden hasır bilezik denince Diyarbakır?
şimdi farkının, farkının sebebi hem popülerdir Diyarbakır hasiri, yalnız Diyarbakır'da yapılır. Diyarbakır'da başka hiçbir yerde yapılmaz. Popüler olmasının sebebi daima revaçtadır.
Çünkü uzun ömürlü olduğu için bir de büyük bir yatırımdır. Yani, yani öyle bir yani öyle kişiler var, yatırım amaçlı yaparlar. Mesela Diyarbakır'ın es, çok eskiye gittiğin zaman mesela bir evlilik durumu olduğu zaman Diyarbakır hasır bileziği gelinlere çift alınırdı, çift takardılar. Yani iki tane. O şekilde hep yani Diyarbakır'da evlenen kişinin elinde hasır bileziği olması şart. Ve şu anda da Diyarbakır'da görev yapan memurlar, öğretmenler, Diyarbakır'a gelmiş gitmiş tatil içinde, seyahat içinde gelenler hep Diyarbakır bileziği alıp giderler. Mesela Ankara batıya gittiğin zaman Diyarbakır hasırı onun elinde varsa ya burada akrabası var ya burada görev yapmış.
Peki çeşitleri var mıdır Diyarbakır hasırının? Tek çeşitten do- e, merkezi mi üretilir?
Şimdi e, Diyarbakır hasır bileziği şekil olarak aynıdır. Model olarak da aynıdır. Yalnız inceliğinde değişiyor. Yani bir santim eninde olur. En incesi bir santim, en genişi üç buçuk dört santim. Yani genişlik olarak. Mesela şimdi diyelim mesela bakın mesela benim elimdeki hasir bu iki santimliktir. Bu bitir, bittiği zaman iki santim elinde oluyor. Ama boy ebatı boyuna baktığın zaman kişiye göre on sekiz, on sekiz buçuk, on yedi, on dokuz ona göre ölçü alıp ölçü olarak yapıyoruz. Ve ben hasirlerimi sipariş olarak yapıyorum. Yani bana gelen müşterilerim vardır. Dışarıdan geliyorlar. Benden aldıkları zaman, bana sipariş verdikleri zaman e, hemen hemen altı yedi milyar karları var. Çünkü ben buradan müşterim de gelse üç gram veriyorum, üç grama veriyorum. Esnaf da bana gelip sipariş verdiği zaman üç grama veriyorum. Yani üç gram işçilik has olarak alıyoruz. Müşteri de bana geldiği zaman ben üç grama alıyorum. Ama o dışarıdan aldığı zaman yedi sekiz grama alıyor.
Peki gerçek orijinal Diyarbakır hasır bilekliği nasıl anlaşılır?
Şimdi gerçek Diyarbakır hasır bileziğinin anahtar kısmı yuvarlak olması lazım. Yani birleştiği zaman anahtar kısmı birleştiği zaman yuvarlak olacak. Şimdi bazı ustalar mesela yapıyorlar, yumurta şekli yapıyorlar, armudu. Armudu bir şekilde yapıyorlar. Orijinali o değil, orijinali yuvarlaktır. Yani anahtarla e, markasına, o nakış anahtar kısmına baktığın zaman yuvarlak gözüküyor. Yuvarlak olması lazım.
Teşekkür ederim.